1980 İstanbul doğumluyum. Beykozluyum. Beykoz'da doğdum ve büyüdüm. Dört kardeşiz. Kalabalık bir ailede doğdum ve çok keyifli bir çocukluk geçirdim.
Ebru ile 2016 yılında tanıştık. Profesyonel anlamda eskiden milli sporcuydu. Ama daha iyi yerlere gelmek istiyordu ve daha programlı bir şekilde çalışmak istediğini iletti.
2010 yılından bu yana sakatlıkların haricinde hep milli sporcu olarak göğsümde bayrağı taşıdım.
Dünya 38'e kadar yükseldik. Hedeflerimiz arasında yeniden Dünya 38 numaraya, hatta 33 numaraya kadar geldiğimiz zamanlarda oldu. Oralara bir daha yükselmek, bir daha gelmek var.
Ülkemi çok büyük başarılarla temsil etme olanağına kavuştum. Anne oldum. Ben birçok şeyi, birçok zorluğa rağmen gerçekleştirebildiğim için çok mutluyum. Sıra sende. Sen de yapabilirsin. 1980 İstanbul doğumluyum. Beykozluyum. Beykoz'da doğdum ve büyüdüm. Dört kardeşiz. Kalabalık bir ailede doğdum ve çok keyifli bir çocukluk geçirdim. Annem ev hanımı, babam işçiydi. Lise dönemimde ne yazık ki babamı kaybettim. Doya doya sokakta oynayarak geçti çocukluğum. Çok güzel bir çocukluk geçirdim bu anlamda. Ortaokul ve lise dönemlerinde derslerde voleybol eğitimi aldım ama profesyonel olarak oynayamadım. Gönlümde yatan aslında tenis o dönemlerde vardı fakat lisenin hemen ardından çalışma hayatına geçmek durumunda kaldım. Haftanın 6 günü çalışan bir birey olarak tenise ne yazık ki o dönemde vakit ayıramadım ama kalbimin bir köşesinde bir gün tenis oynamak vardı. 2001 yılında yüksekten düşme nedeniyle omurilik felci oldum. Balkonun kenarında oturuyordum. Bir anlık dikkat kaybı nedeniyle düştüm ve belim kırıldı. Yaklaşık 3 ay bir hastanede fizik tedavi gördüm. Sonrasında hemen eve yönlendirildim ama eve yönlendirilmemde ilk olarak işte evde bir paralel bar olmak zorunluluğu vardı ama bir tekerlekli sandalyenin de olması gerektiği söylenmemişti. Ailem de o dönemde paralel barı yaptı. Fakat yürümek yerine işte sandalyeye çok bağımlı kalırım diye düşünerek ne yazık ki o dönemde bana bir tekerlekli sandalye alınmadı. Ama bununla ilgili 15 gün kabus dolu bir 15 gün evde dört duvar arasında geçirdim. Aynı yatakta gece oldu, gündüz oldu ve ben bir adım ilerleyemedim. Bu nedenden ötürü bir şekilde benim oradan çıkmam gerekiyordu. Bu benim yaşamım olmayacak dedim o dönemde. Ben bu evde dört duvar arasında geçirmek istemiyorum dedim ve O dönem hastanede birlikte tedavi gördüğümüz arkadaşlardan birisi bir yönetmenle tanışmış. Bana bir telefon etti. İşte bir tiyatro grubundan bahsetti. Birlikte bu tiyatro grubunda yer alabilir miyiz dedi. Ben evimden, yatağımdan bile çıkamıyorum. Nasıl gelebilirim ki dedim. Biz senin tekerlekli sandalyeni temin edeceğiz. Ulaşımına da gönüllü arkadaşlar destek verecek. Sen yeter ki tamam dedi. Ben kalabalık içerisinde normalde konuşurken biraz çekingen bir insandım o dönemde. Ama ona rağmen bir tiyatro bana normalde çok uzak olmasına rağmen sadece o evden çıkabilmek için kabul ettim ve onlarla birlikte gönüllü arkadaşlar beni evimden çıkarttılar. Tekerlekli sandalyeyle işte nasıl yaşanırı o 12 farklı engel grubuna sahip tiyatro grubundaki arkadaşlardan öğrendim ve engelli nasıl olunuru öğrenerek yaşamıma büyük bir katkıda bulundum. Sporun hayatıma çok şey katacağını, bana yeni ufuklar kazandıracağını biliyordum. Bir şekilde hayatımın içerisinde spor olmasını istiyordum ama bu Beykoz'da Omurilik Felçler Derneği'nin şube açmasından sonra buna kavuşabildim. 2009 yılında, 2008 yılında Golf Federasyonu ile bağlantılı bir çalışma düzenlediler. Ben aslına bakarsanız hani gönlümde golf yoktu, hiç aklımda da yoktu. Ama denemek istedim, neden olmasın diyerek golf seçmelerine katıldım. İlk 90'dan daha sonra ilk 15'e, daha sonra ilk 5'e girerek ilk yaklaşık 1,5-2 yıl golf oynadım. Ama benim kalbimde yatan bir şekilde tenis idi. 2009 yılında Marina Baumeister Karaca vasıtasıyla derneğin hemen arkasında bir kort yapıldı ve arkadaşlarımız orada tenis oynamaya başladılar. Ben de onları ziyaret etmeye gittiğim bir gün elime raketi aldım. Marina Hanım beni görünce çok sevindi çünkü bir bayan, bir kadın sporcu olsun istiyordu. Benim de onun hayalindeki kadın sporcu olduğumu ve destek verebileceğini söyledi. Onunla birlikte başladık.
Ebru ile 2016 yılında tanıştık. Profesyonel anlamda eskiden milli sporcuydu. Ama daha iyi yerlere gelmek istiyordu ve daha programlı bir şekilde çalışmak istediğini iletti. İlettikten sonra ben de beraber, partneriyle beraber, Fatih ile beraber onları belli şartlar doğrultusunda antrenman alacağıma söyledim. Sonrasında beraberce antrenmanlara başladık. Haftada 2 günle başladığımız serüven şu anda haftada 5 gün ve Türkiye şampiyonluğu, ITF şampiyonlukları şeklinde devam etti.
2009 yılında aktif olarak tenis oynamaya başladım ama 7 kişi bir haftanın bir günü bir saatle başladık. Normalde daha yoğun haftanın 6 günü rakiplerimiz antrenman yaparken biz haftada bir gün bir saatle antrenmanlarımızı gerçekleştiriyorduk. Ona rağmen ilk 3 ay sonra ilk turnuvama katıldım. Antalya'da gerçekleşmişti. Daha sonra 2010 yılında Gazi Kupası gerçekleşti Ankara'da. İlk üçe girdim ve dolayısıyla milli takıma girmeye hak kazandım. 2010 yılından bu yana sakatlıkların haricinde hep milli sporcu olarak göğsüme bayrağı taşıdım.
Ebru'nun milli oyunculuğu hariç bayağı bir turnuvada başarısı da var. Bunlar Litvanya'da, Ukrayna'da şampiyonlukları ve finalistlikleri var. Double'da, single'da. Türkiye'de de Antalya'da yapılan future turnuvalarında single'da, double'da şampiyonlukları ve double'da finalistlikleri oldu. Dünya 38'e kadar yükseldik. Hedeflerimiz arasında yeniden Dünya 38 numaraya, hatta 33 numaraya kadar geldiğimiz zamanlarda oldu. O daha öncesiydi. Oralara bir daha yükselmek, bir daha gelmek var. Tabii bunun için uluslararası turnuvaları ve Antalya'daki turnuvaları bir daha tekrardan uzun uzun oynamak lazım. Bunları hedefliyoruz.
Sporun hayatımı geliştireceğini ve değiştireceğini biliyordum. Bu anlamda çok şey katacağını biliyordum. O yüzden bir şekilde hayatımın içerisinde spor olmasını hep istedim. Gerçekten de öyle oldu. Çok güzel arkadaşlıklar, çok güzel insanlarla tanışmama vesile oldu. Aynı zamanda değişik ülkeler, farklı ülkeler görmemi ve oradan ülkemi temsil ederek büyük başarılar kazanmamı vesile oldu. Onun haricinde evden çıkmam, aktif bir yaşam sürmem herkes gibi, her doğal insan gibi işte çeşitli şeyler getiriyor. Evliliğim gerçekleşti 2020 yılında. Dünya güzeli bir oğlum oldu 2021'de, Ömer Han Sulak. Şimdi hayata onunla birlikte devam ediyoruz. Antrenmanlara onunla birlikte geliyorum. Ben onun sporuna gidiyorum bir ebeveyn olarak. Birlikte parklara, bahçelere, sinemaya, eğlenmeye, hayatın içerisinde ben ne yapıyorsam o da benimle birlikte. Her şeyi gözlemleyerek gerçekleştiriyor. Ben daha önceden bu söylediklerimi yeğenlerimle birlikte yaşıyordum. Şimdi kendi oğlumla yaşıyor olmak büyük bir mutluluk ve büyük bir gurur. İnşallah ona güzel bir örnek olurum.
Ebru tenise başladıktan sonra kendini çok geliştirdi. Ailesi de hayatı da çok değişti. Üniversiteye gitti, evlendi, çocuğu oldu, araba kullanmayı öğrendi, hayat, dünyayı gördü aslında sporcu olarak. Bizim de kulüp olarak buna katkımız oldu. Benim antrenör olarak katkım olduysa ne mutlu bana.
Olması gereken zamanda bazı şeyleri gerçekleştiremedim. Mesela işte liseden hemen sonra üniversiteye gitmem gerekiyordu ama ne yazık ki birçok zorlukla karşılaştım. Daha sonra spor hayatıma girdi. Sporun yoğunluğundan dolayı yine eğitimi istediğim gibi devam edemedim ama 2020 yılında Marmara Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesinden başarıyla mezun oldum. Onun dışında ülkemi çok büyük başarılarla temsil etme olanağına kavuştum. Anne oldum. Ben birçok şeyi birçok zorluğa rağmen gerçekleştirebildiğim için çok mutluyum. Sıra sende. Sen de yapabilirsin.